Galatasaray'ımız için <clears throat> ben açıkçası uzun yıllar Galatasaray'ın hep taraftarı oldum. Ve beni Galatasaray ki Beşiktaş semtinde büyüdüm. Rahmetli babam da çok Beşiktaş'ın rahmetli olana kadar yaşayan en eski başkanlarından, yani en eski üyelerinden biriydi. Ben rahmetli Metin Oktay abimin çok yakın tanıdığım, çok sevdiğim bir insandı. Beni Galatasaraylı yapan odur. Allah rahmet eylesin. Ve ondan sonra da Galatasaray'ın içinde oldum. Yani 1900 baktığım vakit 1900'ün başlarında ya 1990'ların başlarında ben Alp Yalman'la beraber çalışmaya başladım. O zaman resmi bir görevim yoktu. Daha sonra 92'de, yani 90'da 15 günden dolayı ben seçimlere giremedim. 15 gün kısa kalmıştı. 5 senem dolmamıştı yani. 92'de girdim Galatasaray'ın yönetimine başkan yardımcısı olarak. O dönemde 4 sene orada görev yaptım. 2 sene de gayri resmi olarak 6 sene. Ama orada şampiyonluklar aldık. O kurduğumuz takım UEFA şampiyonu, Avrupa şampiyonu oldu ve hatta o kurduğumuz takım, bizim genç takım, dünya üçüncüsü olduğumuz takımda da 7'si banko oynuyordu. Ve bir tane gurur duyduğumuz bir şey daha var ki 96'da Galatasaray tarihinde ilk defa borçsuz bir kulüp devretmiştik Faruk Süren'e. Daha sonra rahmetli Özhan Canaydın bana çok ısrar edince tekrar 2006 yılında geldik. Bu 20.45 konusu da 2006 yılında oldu ama herkes 20.45 saat olarak biliyor, öyle değil mi? Esasında ben orada Denizli ile Manisa'ya teşekkür ediyordum. Biliyorsunuz Denizli'nin plakası 20, Manisa'nınki 45'tir. Hiç düşündünüz mü bunu? Yani Manisa ile Manisa'ya teşekkür ettik. Çünkü onların ikisi de Fenerbahçe'ye karşı çok üstün performans sergilediler. Tekrar teşekkür ediyorum onlara. <laughs> Yani 20.45 sadece saat değildi. Onu da bir daha hatırlatmış olayım. Sonra işte uzun yıllar tabii stadın içinde hayatını geçirmiş tribünlerde, açık tribünlerde, Ali Sami Yen'de yaşamış biri olarak maalesef tek Galatasaray'da hüngür hüngür ağladığım zaman Ali Sami Yen'i yıktığım zamandı. Yani ilk girdiğim stadı işte 50 sene sonra yıkmak bana nasip oldu. Çok üzüldüm tabii. Yeni stadımızı yaptık, açtık. <clears throat> Ve o günden beri de Galatasaray'ın içindeyiz. Şu anda da Sayın Başkan'la da beraber istişare ediyoruz. Ben şahsen Galatasaray'a gönül vermiş biri olarak da kulübüme elimden geldiği kadar da yardımcı olmaya çalışıyorum. Bundan sonra da aynısını yapmaya da devam edeceğim. Benim tabii beklentim burada sizlerden, özellikle sadece yönetim değil, buradaki Kütahyalı, Galatasaraylı Dostlarımdan, kardeşlerimden, arkadaşlarımdan, büyüklerimden bu derneğe yardımcı olun. Çocuklarımızı yetiştirelim. Buradan çıkacak sportif yıldızları da buradan çıkartalım. Bunu da yapabiliriz. Ben açıkçası Kütahya'ya çok uzun yıllardır gelmiyorum ama ondan önce çok gelmiştim buraya. Seramik sektörünün içinde olan biri olarak. Tekrar bir araya geldiğimiz için de çok mutluyum. Bu arada bundan tam 21 sene evvel de Ankara'da Ankara Galatasaraylıların Derneğimizi, İş Adamları Derneğimizi açmıştık. Faruk Bey de burada. Onunla hala da devam ediyor mücadelesini. Bu uzun bir maraton olacak. Yani biz açıkçası amiyane tabirle topun pasını size atıyoruz. Artık gol yapmak sizden. Bizim üstümüze düşen bir şey varsa da yanınızda olacağız. Bu güzel akşam için, bu hazırlıklar için burayı hazırlayan, emek veren herkese teşekkür ediyorum. Sizlerin de buraya teşrif etmenizden dolayı da büyük bir memnuniyet duydum. Hepinizi sevgiyle ve saygıyla selamlıyorum. Sağ olun.
Bunu tam da bunu hayal etmiştik arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum. Öncelikle herkese iyi akşamlar. Galatasaray Spor Kulübümüzün 33. Başkanı Sayın Adnan Polat, Galatasaray Spor Kulübü Yönetim Kurulu üyemiz Sayın Bora Bahçetepe, İstanbul İSİAD, Ankara AGS, Tavşanlı Galatasaray Derneği Yönetimi Başkanı ve temsilcileri, kıymetli 1905 Kütahya Galatasaray Derneği ailem, ulusal ve yerel basının kıymetli mensupları ve bu akşam burada kalbi sarı kırmızı atan tüm dostlarımız. 1905 Kütahya Galatasaray Derneği kuruluş vesilesiyle düzenlediğimiz Balo Gecesi'ne hepiniz hoş geldiniz. Bugün gündüz saatlerinde gerçekleştirdiğimiz resmi açılışımızın ardından bu akşam daha duygusal, daha samimi ve daha gururlu bir an yaşıyoruz. Çünkü bu gece sadece bir kutlama değil, bir sevdanın şehirde vücut bulduğu, bir ruhun kalplerde birleştiği geceyi yaşıyoruz. Galatasaray bir spor kulübü olmanın ötesindedir. Galatasaraylı olmak yalnızca bir renge gönül vermek değil, değer bir gönüle vermek değil, bir değere, bir karaktere ve bir duruşa sahip olmaktır. Bizler de Kütahya'da bu büyük camianın bir parçası olarak bu değeri yaşatmak ve geleceğe taşımak için bir araya geldik. Derneğimizin hedefleri nettir. Galatasaray sevgisini Kütahya'da canlı tutmak, sporun ve dayanışmanın gücüyle yeni dostluklar kurmak, genç nesillere aidiyet bilincini yaşatmak, sosyal sorumluluk projeleri üretmek ve Galatasaraylı olmanın gururunu hep beraber yaşamaktır. Bu dernek bizim hayalimizdi ama bizim hayallerimiz bu geceden daha da büyük. Kütahya'daki Galatasaray çocuklarımızı sporu sevme, kendilerini ve spor konusunda kendilerini tanıması için birer lisanslı oyuncu olmaları ve Galatasaray'ımızın altyapılarında yer alabilmeleri için spor okulu kurma hayalimiz var. İnşallah bu hayal de bize nasip olacak. Ayrıca bu dernek yalnızca bir çatı değil, bir kalp, bir yuva, bir paylaşımdır. Bugün burada sizlerin desteğiyle Kütahya'da Galatasaray'ın kalbinin attığı yeni bir dönemi başlatmış bulunuyoruz.
Sayın Adnan Polat, Sayın Bora Bahçetepe ve bu camianın bir parçası olma bilinciyle buraya gelen herkese ben ve yönetim kurulum adına sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Bana inanıp güvenen, koşulsuz destek veren yönetim kurulu üyelerime, bu kısa sürede derneğimizi kurup üyeliklerini sorgusuz sualsiz yapan tüm üyelerimize, bu balo organizasyonunu beraber yürüttüğümüz balo komitesine bir özel teşekkür de ilk günden beri beraber yol yürüdüğümüz onursal başkanımız, kıymetli dostum Hakim Cüneyt Demirci kardeşime sonsuz teşekkür ediyorum. Biz Galatasaray'ız. Bir araya geldiğimizde her zorluğu aşar, her hedefe ulaşırız. Yaşasın Galatasaray.
Üyelerimizi tebrik ediyoruz Sayın İbrahim Aydın'a.